Herkese güzel bir pazar gününden merhaba diyorum sevgili dinleyicilerim. Bugün Bartın'daki olanlar, Bartın'daki olaylar üzerine Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri ve Türkiye toplumundaki kendisini dindar bir Müslüman olarak veya muhafazakar olarak kodlayan kişilerin bakış açılarıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Dini argümanlarla şekillenmiş bakış açılarıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bu acıyı Türkiye devamlı yaşıyor. Ne hikmetse madenciliğin, yeraltı zenginliklerinin değerlendirildiği Batı ülkelerinin aksine bizim ülkemizde bu konudaki can kaybı çok daha katlı, çok daha fazla ve normalleştirilmiş oluyor. Normalleştirilmesi de devlet eliyle, devlet diliyle ve söylemleriyle sanki gerçekleşiyor. Halbuki insan hayatı bugünlerde sosyal medyada okuduğum şöyle ifadeler gerçekten içimi acıtıyor. Hani deniyor ki bu ülkede çok pahalılık var, her şey pahalı, tuvalet kağıdından yumurtaya kadar. Fakat e, yanılıyorsunuz, ucuz olan bir şey var, insan hayatı. E, insan hayatının bu kadar ucuz olduğu bir başka ülke sanırım yoktur. Veya insan hayatının en ucuz olduğu ülkelerden biriyiz. Yine Bartın'da kırk bir insanımız gitti. E, kaç eklenecek bilmiyoruz. E, bunu biz e, daha önce de yaşamıştık. E, daha önce e, Soma'da olan maden kazasını dün gibi hatırlıyorum. E, oradaki canlar, oradaki kayıplar ve devlet duyarsızlığı orada da benzer şekildeydi. Üstelik orada o dönemlerde e, bir devlet yetkilisi tarafından işte ya başbakan ya cumhurbaşkanı yardı, e, danışmanı bir kişi tarafından tekmelenen bir e, madenci yakını olduğunu da bu ülke görmüştü. E, fakat bizler e, bu ülkenin gidişatından kendisini sorumlu hisseden yurttaşlar olarak, kendimi burada sadece yurttaş olarak tanımlıyorum arkadaşlar. Bilim insanı kimliğimi, yazar kadın kimliğimi arka plana alıyorum. Burada sadece bu ülkenin e, demokratik bir sisteme, demokratik sistemi de geçelim, insani bir sisteme ulaşabilmesinde kendisini sorumlu gören bir yurttaş olarak kamera karşısına geçiyorum.
E, hayat çok kıymetlidir. İnsan hayatı çok kıymetlidir. İnsanların çok da farkında olmadığı hayvanların hayatı, bitkilerin hayatı, yeryüzünün hayatı çok kıymetlidir. Fakat bu hayatı teslim etmesi gereken öncelikli kişiler akıl sahibi olmak bakımından insandır. Sabahın bu saatinde kahveyle bunu sürdürmek zorundayım. Ee, sevgili seyircilerim, bunu temellendireceğim nokta farklı. Ben doktorada din çalıştım. Ee, din olgusunun e, kadınlar üzerindeki tezahürünün nasıl olduğunu sosyolojik olarak çalıştım, alan çalıştım. Ayrıca dini inançları olan bir insanım, Müslümanım. E, dini inançları olan, kendisini Müslüman olarak tanımlayan bir kişinin e, bilebileceği kadar da dini metinleri karıştırmışlığım vardır. Dini metinlere e, yakınlığım vardır. Çünkü Müslümansam e, bu dinin nasıl bir dinmiş cevabını alabilmek için bu da çok doğaldır herhalde herkes kadar. E, biz sosyologlar, e, din çalışan sosyologların dini metinlerde şöyledir, din aslında böyledir, hangi din adına konuşuyorsak, hangi din adına konuşuyorsak aslında dinde şöyledir deme gibi bir sorumluluğu olmadığı gibi böyle bir noktadan uzak da olması gerekir. Çünkü sadece dinin toplumsal etkilerini gözlemleriz, nasıllığını gözlemleriz. Burada dini temize çıkarma gibi bir kaygımız olamaz. Bunu teologlar yapar. Fakat bu ülkede arkadaşlar benim son yirmi yıldır, yirmi küsür yıldır gözlemlediğim mesele tam da Marksiyan bir bakış açısının tezahürüyle din kullanılarak, dinin araçsallaştırılmasıyla halkın uyutulması, halkın uyuşturulması, gerçeklerin kapatılması söz konusu. Hani Marx şöyle söylüyordu, belki bence yandaşlarının bile çok anlayamadığı bir ifadeyle, din kalpsiz bir dünyanın dili, din, e, din kalpsiz bir dünyanın kalbi, din kitleleri uyuşturan bir afyondur demişti. Burada bunun analizine girişecek değilim arkadaşlar, bu muhteşem cümlenin. Fakat din dediğimizde kutsal aklımıza gelir. Kutsal dediğimizde de bizim fizyolojik hayatta nesnellikle dokunamadığımız, sesini duyamadığımız, nesnel olarak kendi hayatımıza dahil edemediğimiz bir şeylerin, yani Tanrı'nın, meleklerin daha metafiziksel boyutta olduğunu düşündüğümüz, inandığımız varlıkların varlıklardan söz ediyoruzdur kutsal dediğimizde. Bu hangi din için, ilkelden günümüze kadar bütün dinler için bu söz konusudur. Din dediğimizde, Tanrı dediğimizde, ilahi güçler dediğimizde kutsaldan söz ediyoruzdur ve kutsalın da bu şekildeki söz ettiğimiz kutsalın insan hayatında dokunabilirliği yoktur. Gündelik hayatımıza somut olarak dahil değildir. Dolayısıyla bize ötelerden söz ettiği için de bizim öldükten sonramızdaki iyi bir hayatı vaat ettiği veya kötü bir hayatla korkuttuğu için ve orası sonsuzluğa tekabül ettiği için ve bize söylenen şey yukarılardan geldi, bilemediğimiz ve gücünü de ihata edemediğimiz bir noktadan geldiği için sorgulanamaz. Zaten din ile felsefenin en temel farklılığı, dinin sorgulanamaz oluşu, felsefenin ise sonuna kadar sorgulamaya izin verici, hatta bunu talep etmesidir. Dolayısıyla din adına bir şey söyleyenler, bunu Avrupa'nın karanlık çağında da görüyoruz, Hristiyan dogmatizminde de görüyoruz. Şu anda dogmatikleştirilen İslamcı bakış açısında da bunu görüyoruz. Dinimiz böyle demiştir, dinimize göre böyle deniyor dendiği anda o dinin mensuplarının bu sözün muhataplarının susması, eleştirmesi, acaba dememesi ve teslim olması beklenir. Çünkü insan nefsi teslim olmayandır, insan nefsi itiraz edendir. İtiraz ise dinimizde yasaktır. E, itiraz etmeyenlere, işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi e, ahiret aleminde şehitlikler vardır. İşte cennetlerde altından e, ırmaklar akan cennetler, e, susan erkekler için e, huriler, susan kadınlar için gılmanlar yoktur ama gene de memnun edileceklerdir. Yani onlar okşanacaktır. Dolayısıyla kutsal yoluyla susturmak kadar kolay bir yol bilmiyoruz. Şu ana kadar bilmiyoruz. Kutsalla susturmanın ve sonsuza kadar susturmanın, iflah olmaz şekilde susturmanın başka bir örneğini bilmiyoruz arkadaşlar. Burada gönüllü susturulmadan söz ediyorum. Yoksa her faşizan baskı, tarihte gördüğümüz yurttaşını susturur, yurttaşını kendi kamuoyunu kullanarak, <clears throat> sansürler getirerek, onlara hapislerle, cezalarla korkutarak, parmak sallayarak, öl- ölümlerle, idamlarla korkutarak susar, susarsın. Fakat bir gün konuşursun, için susar. Bu gönüllü bir susma değildir. Hayatından korktuğun için susarsın. Fakat kutsalla korkutulan kişiler E, gönüllü susar. Susmam lazım, konuşmamam lazım. Bu itirazı da meşrulaştırır. Biz insanız, biz kötüyüz aslında. Hani Hristiyanın insanı kötüleyiciliği gibi İslam'a da bulaştırdılar bunu. Belki de İslam'ın kendi özünde de vardır. E, bilemiyorum, yoruma göre değişebilir. E, işte biz insanız, her zaman kötüyü nefsimiz arzu eder. Halbuki cennete gitmemiz lazım. E, bizim yakınlarımız e, maden yanlış e, uyarlanmış, e, iyi yönetilmeyen, iyi idare edilmeyen insan hayatı için e, insan hayatı için e, e, gerekli önlemler alınmamış bir maden kazasında yerin altında çalışırken de ölebilir. Zaten öleceğiz. E, işinin başında ölenler şehittir. Şehitlerin kendi yakınlarına yetmiş kişiye te, e, şey yapma hakkı vardır. E, ne yapma hakkı vardır? Referans olma hakkı vardır. Şefaat etme hakkı vardır. Onun için susarız. Haşmetli devletimize bunu susarız. Bizim cennetimizi katkı, cennetimize katkı yapan bir şeydir bu susmak. Tırnak içinde. Evet, bize dayatılan şey budur arkadaşlar. Fakat bugün kendimi aşarak e, e, dinde kutsal olan başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dinde itirazın kutsal olduğu yerler vardır. Yani dinde itirazın kutsal olduğu yer, efendim sen benim tesettürümü e, açtırmıyorsun, e, açtırıyorsun. Bunu ille örtmem lazım itirazı. Ben namazımı mutlaka kılmam lazım. Cuma namazında devlet memuru cuma namazına gitmem lazım. İtirazının dışında da itirazlar vardır arkadaşlar. Tek kutsallaştırılan e, işte e, tesettürün bir sembol olarak e, bayraklaştırıldığı itirazlar, hani nasıl o bayrak gökten indirilmemeye çalışılıyor. Başka itirazlar da vardır. Mesela arkadaşlar, mesela Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde Hazreti Ömer'in valileri vardır. Değil mi? Ömer fethetmiştir. O Türkiye'nin otuz katı kadar falan bir ülkeyi yönetmektedir. Valiler vardır. Ömer halkın içine girdiğinde e, halkın kendi valisinden şikayet ettiğini görür. Ya Ömer, senin valinden şikayetçiyiz. Senin valin e, şu şu saatlerde halkın arasında karışmıyor. Bunun sebebini öğrenmek istiyoruz der. Veya işte senin valin, senin komutanın e, ganimet geldi. Ganimeti e, veya Hazreti Ömer'in kendisi itham edilir. Sen der ganimeti eşit dağıtmadın ya Ömer. Hatta Ömer de der ki ya bana bile mi bu? Bana bile bu yapılıyorsa ki Ömer e, boynuzlu koyunun hakkı boynuzsuzdan alınacaktır diyen kişi bana bile bu söylenebiliyorsa diye bir serzenişi olduğunu hatırlıyorum.
E, ve bunun e, halkın itirazının pejoratif anlatımlarla, pejoratif ifadelerle yerilmediği dinsel metinlerden bahsediyorum arkadaşlar. Asr-ı Saadet metinlerinizden bahsediyorum size. Asr-ı Saadet metinlerinizde yine hatta e, e, İslamcı kesimin aklı gelenekten ödünç aldığı, saçı uzun aklı kısa dediği kadının e, Ömer'in karşısına çıkıp ya Ömer sen bana Allah'ın ve peygamberin hak kıldığı mihir e, meselemi mi sorgulatıyorsun dediğini görürüz. Fakat her nedense e, Türkiye dindarlığında, Türkiye'nin İslamcı kesiminde işte huzur İslam'dadır diyenlerde, huzurun İslam'da İslam'da olunmadığı da artık açık bir şekilde İslamcılar tarafından ne yapılmıştır? Zaten ortaya koyulmuştur. Yani sizin sunduğunuz İslam'da, İslam'ın özünü bilemiyorum. Nedir, nedir İslam'ın özü? Şu anda vazifem değil. Fakat sizin sunduğunuz bir İslam'da, sizin bayraktarlığını yaptığınız bir İslam'da e, hiçbir insanlığın, hiçbir coğrafyanın, kadınların, erkeklerin, çocukların, gençlerin, doğanın, hayvanların hiçbir varlığın huzurunun olmadığını biz anlamış bulunmaktayız. Onun için bu çökmüştür. Ama sizin bayraktarlığını yaptığınızı söylediğiniz İslam'da böyle itirazlar vardır. Fakat tabii ki kendisini sunmaya çalışan, kendisine itaat ettirmeye çalışan dogmatik dinsel ağızların bunları ortaya koyması, ey halkım, ey işte Diyanet İşleri'nin böyle başkanının böyle bir fetva vermesini beklemek kadar çocukça geri zekalı değiliz yani. Hani itiraz edin, hatalarımızı söyleyin, bizim düzelmemiz lazım gibi bir, bu bir aslında doğal olandır ama böyle bir erdem ne yapmıyoruz, beklemiyoruz. Onun için kıymetli arkadaşlar, şu sözde çok iyidir. Nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Onun için ne iktidar elitlerinden, ne muhalefetten, Türkiye toplumunun siyasal yapımından, yapısından şikayet etmeye hakkımız yok. Neden hakkımız yok? Bir yurttaş olarak itirazı öğrenmediğimiz, bizi yönetenlerin yakasına yapışmadığımız, kırk bir canım gitti, bunun hesabını veriniz. Benim cennetim veya cehennemim hiç kimseyi ilgilendirmez. Benim şehadetim veya gaziliğim hiç kimseyi ilgilendirmez. Herkes kendi işine bakacak. Devlet başkanı bu ülkenin nasıl gittiğine bakacak. Ben yurttaş istediğim gibi inanacağım, istediğim gibi ibadetimi yapacağım veya yapmayacağım. Tanrı'yla kutsalla mesafemi kendi arama kendim koyacağım. Bunda müdahale istemiyorum diyebilecek yurttaş yoğunluğuna oluş, ulaştığımızda <laughs> demokratik bir topluma ulaşmış olacağız. Onun için vah zalimler şöyle yaptı, vah zalimler böyle yaptı, bunu hak etmedik gibi ağlanıp sızlanıp acılarımızdan e, bir kazanç devşirmeye, acılarımızla beslenmeye hiç gerek yok. Ama isteyen beslenebilir. Büyük bir kitle bunu da yapıyor. Beslenmeye devam ederler o zaman. Çünkü insanlar kendi iradeleriyle gösterdikleri tercihleri yaşarlar arkadaşlar. Bundan başkasını bilmiyoruz. İnsan kendi tercihlerini yaşar. Evet, bir yurttaş olarak kendi tercihimi böyle bir itirazda kullandım. Bugünüme güzel başladım. Huzur içerisinde başladım. Evet arkadaşlar, iyi bir yurttaş olmayı öneriyorum. Sağlıklı, güzel, kazasız, ölümsüz günler diliyorum efendim.